<coughs> Öncelikle çok zor bir durum. Artık teknik ekibin veya kulübün çözebileceği bir durum değil şu anki durum. Zaten büyük eksiklerimiz vardı. Geç toplanan bir takımdık. Kamp yapmamıştık. Bir şeyleri tam oturtmaya başlamıştık ki ilk federasyonumuzun açıkladığı isimler oldu. Sonrasında amatörleri şu an hiç beklemiyorduk. En azından devre araya kadar bununla bu şekilde toplayabildiğimiz kadar toplamayı düşünüyorduk. Ama şu an gelinen durumda artık dayanılacak gibi değil. Kimse kalmadı. Evet. Bizim 30 tane oyuncumuz var. Hepsine ayrı ayrı güveniyoruz. Ama bir de bu işin doğruları var. Oynayan, oynamayan, oynamış gelen kalite farkı var. Bu anlamda büyük sıkıntıdayız. İşte görüyorsunuz 13-14 kişi antrenman yapıyoruz. Zaten 2-3 kişi cezalı olmasına rağmen ama antrenmana çıkarıyoruz. Çünkü daha itirazdan bir cevap gelmediği için bunu da yapıyoruz. Durumumuz çok vahim arkadaşlar. Çok vahim.
Oyuncu sıkıntısı nasıl gidermeyi düşünüyorsunuz?
Oyuncu sıkıntısını gidermeyi şu anla ilgili daha hiçbir şey düşünemedik. Bir şey de yapamadık. Bir hamlemiz de yok. Bunların hepsi bir maddi külfet. Buraya geldiğimizde inanın, ne kadar samimiyetime inanırsınız, inanmazsınız bilmiyorum ama büyük fedakarlıklar yapıldı arkadaşlar. Çok büyük fedakarlıklar yapıldı. Artık bizler burada bazı şeylerin dayanılacak gibi değil. İnanın her şeyin sonuna geldi. Bizler bugün burada varız, yarın yokuz. Bu şehir, bu takım, bu şehrin, sizlerin bu takım. Biz gelip geçeceğiz. Ama bu takıma artık birilerinin sahip çıkması gerekiyor. Bizim de yükümlü olduğumuz yerler var. Evimiz var, çoluğumuz var, çocuğumuz var. Ki oyuncularımla hepsine yine söylüyorum. Sonuna kadar arkalarındayım. Aslan gibiler. Evet, herkes hata yapabilir. Bizler de hata yapıyoruz ama istemeyerek, bilmeyerek, bunu düşünerek, planlayarak yapılmış bir şeyler değil. Ama ben yine söylüyorum, hepsinden Allah razı olsun. Niye? Edirnespor'u en azından bir direnişe soktular. En azından bir tarafa tutunmak için gelip sonuna kadar mücadele ettiler. Burada çoğu Edirneli için de söylüyorum. Benim öyle çok arkadan şey konuşan biri değilimdir.
Sahip çıkmadıkları kadar bunlar çıktı, biz çıktık, buradakiler çıktı. Veya yönetim çıktı, başkan çıktı. Ama sadece bunlarla olunmuyor bu iş.
Hocam pek devam et, tamam.
Herkesin, çok özür dilerim. Herkesin, her şehrin inanılmaz büyük dinamikleri var. O dinamikler herkesin arkasında. Biz daha hiçbir yerden, hiçbir şekilde bir tane destek görmedik. Almadık. Burada arkadaşlar yani ben dışarıdan gelen biriyim. Siz ne diyorum? Bu takım sizin. Buraya 13-14 tane nokta oyuncu alınması lazım. Kimse hayal satmasın. Bizim işimiz çok zor. Yani hayalle yaşayamayız.